Polis Özel Harekat! Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et! Ol deyince olduran!
Ol deyince olduran!
Gönülleri iman nuruyla dolduran!
Gönülleri iman nuruyla dolduran!
Allah'a!
Allah'a!
Kur'an'a!
Kur'an'a!
Bayrağa!
Bayrağa!
Ve silaha yemin olsun!
Ve silaha yemin olsun!
Şehitlerim!
Şehitlerim!
Gazilerim!
Gazilerim!
Emin olsun!
Emin olsun!
Özel harekat olarak!
Özel harekat olarak!
Hainlere!
Hainlere!
Bölücülere!
Bölücülere!
Ve teröristlere karşı!
Ve teröristlere karşı!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Son nefes!
Son nefes!
Son nefes!
Son nefes!
Ve son damla kana kadardır!
Ve son damla kana kadardır!
Mücadelemizde!
Mücadelemizde!
Satanlardan!
Satanlardan!
Kaçanlardan!
Kaçanlardan!
Olmayacağız!
Olmayacağız!
Yılmayacağız!
Yılmayacağız!
Yıkılmayacağız!
Yıkılmayacağız!
Başaracağız!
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 Allah Türk polisini ve Türk milletini korusun, yüceltsin.
Amin.